67. gece olunca Şehrazat yeniden söze başlamış. İşittim ki ey bahtı güzel şah. Bu sözleri söyledikten sonra Nüzhet susmuş. Bunun üzerine dört kadı, ey zamanın emiri, gerçekten bu genç kız yüzyılımızın ve bütün yüzyılların bir harikasıdır. Bize gelince onunla kıyaslanabilecek birine hiç rastlamadık. Ne de çağlar içinde herhangi bir çağda eşi bulunduğunun söylendiğini işittik diye haykırmışlar. Ve bu sözleri söyledikten sonra yavaşça ayağa kalkmışlar ve Emir Şarkan'ın önünde yeri öpüp yollarına gitmişler. Bunun üzerine Şarkan hizmetkarını çağırmış ve onlara düğün hazırlıkları yapmanız ve şenlik için yiyecek ve içecek bulmanız gerekmekte demiş. Hizmetkarlar da onun emirlerini yerine getirmekte acele etmişler ve kendilerine emredilen her şeyi derhal hazırlamışlar. Şarkan da Nüzhet'in sözlerini dinlemek üzere saraya gelmiş, bulunan emirlerin, vezirlerin eşlerini düğün dolayısıyla alıkoymuş ve onları gelinin düğün alayında bulunmaya davet etmiş. Böylece ikindi olur olmaz şenlik başlamış, sofralar serilmiş, duyguları doyuma ulaştırabilecek ve gözleri şenlendirebilecek her şey sunulmuş ve tüm konuklar doyuncaya kadar yiyip içmişler. Bunun üzerine Şarkan Şam'ın en ünlü şarkıcılarını getirtmiş ve sarayın tüm çengi esirlerini çağırtmış ve düğün salonu mutlulukla çınlamış ve tüm göğüsleri sevinç doldurmuş ve tüm saray gece gelince binanın içinden dış kapılara kadar ve bahçenin tüm yolları sağlı sollu ışığa boğulmuş. Şarkan hamamdan çıkınca ona saygılarını sunmak ve mutluluk dileklerini bildirmek üzere emirler ve vezirler de gelmişler. Ve Şarkan yeni evlilerin kerevetine çıkınca saraydaki kadınlar ağır ağır iki sıra halinde ansızın içeri girerek yeni gelin Nüzhet'in iki sadıç kadının arasında yol almasını sağlamışlar. Merasimden sonra Nüzhet'i zifaf odasına sokmuşlar ve onu soyup bedenini zifafa hazırlamışlar. Ama bu lekesiz aynaya doğal olarak mis kokulu bedene tuvalet yapmanın gereksizliğini de anlamışlar. Bunun üzerine sadıç kadınlar yengelerin düğün gecesi yeni gelinlere söylemeleri adet olan şeyleri açıklamışlar. Üzerinde sadece ince bir gömlek kalıncaya dek soyarak ona her türlü zevk ve mutluluğu dilemişler ve onu yatak üzerinde tek başına bırakmışlar.
Bunun ardından Şarkan zifaf odasına girmiş, bu harika genç kızın kendi kız kardeşi Nüzhet olduğundan kuşku duymaktan çok uzaklardaymış. Kız da aynı şekilde Şah Emiri Şarkan'ın kendi öz kardeşi Şarkan olduğundan habersizmiş. Böylece Şarkan o gece genç Nüzhet'e sahip olmuş ve duydukları zevk ikisi bakımından da çok büyük olmuş ve aralarında işlem o denli başarılı olmuş ki Nüzhet hemen o gece hamile kalmış ve bunu Şarkan'a açıklamakta kusur etmemiş. Bunu duyan Şarkan son derece sevinmiş ve sabah olunca hekimlere bu hamilelik tarihini kaydetmelerini emretmiş ve ülkesinin emirlerinin, vezirlerinin tebriklerini kabul etmek üzere tahtına oturmuş. Bunlar olup bitince sır katibini çağırarak babası Ömerü'n Neman'a kendisinin söylediği şekilde bir tacirden satın aldığı güzellikten ve bilim ve kültürden yana büyük bir nasibi olan genç kızla evlenmiş bulduğunu, kendisinin meşru eşi olması için ilkin onu azat ettiğini ve ilk geceden hamile bıraktığını ve ilk fırsatta babası Ömerü'n Neman'ın ve kardeşlerinin onu tanıması için karısını Bağdat'a göndereceğini yazmış. Sonra yazılan mektubu kapayıp mühürlemiş ve ayağına çevik bir Tatar ağasına teslim ederek hemen Bağdat'a yollamış ve bu kimse 20 gün sonra dönerek Ömerü'n Neman'ın yanıtını getirmiş ve mektupta anlatısının burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görerek yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun Öyküsü'nün 25. bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.